Karanlık bir gece, yaşlar var gözlerimde, hayalin var her anımda yıkık şehirde, elimde bir cigara hasret yüreğimde, ağlıyorum sessizce. Aşkının tarifi yok ki bu bedenimde, gelmediğim gün güneş doğmaz bu şehire, dilimizde bestelerin çark caddesinde, yazık ettin bizlere. Kıymadın mı Sakarya'm sen gençliğimize, gelmedik mi her zaman armanın peşinde, uğrunda çok canlar vermedik mi sen söyle, sevmedik mi delice. Sabahları uyandığımda her anımda, geceleri uykularımdasın rüyamda, yıkık dökük şu virane hayatımızda, bir tek sen varsın anla. Bir seni sevdik inanmışız o armana, vazgeçmeyiz sonunda ölüm bile olsa, sen bugünlerimizde yarınlarımızda, hep sen varsın Sakarya. Bitsin artık hasret dönelim geriye, seksen sekiz ruhuyla koyalım hepsine, ambargo koyalım kupalara seneye, son verelim hasrete. Deliler gibi seni biz çok seviyoruz, çıldırdık aşkınla Sakarya'm yanıyoruz. Gittiğin yerlerde yalnız kalma sen diye, peşinden geliyoruz. Deplasmanda hep cigaralar yana yana, bir şehir yaşıyor aşkını kana kana. İster ömrümü al ister kalbimi ama hep kal şu hayatımda. Babamdan kalan tek varlığımsın sen bana, barlanmışım vurulmuşum yeşil siyaha. Fark etmez şampiyonluklar yaşatmasan da, tek mirassın oğluma. Lay la lay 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 la lay la lay la lay la lay lay la lay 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 la lay la lay la lay la lay lay la lay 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 la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay.